Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Mutlaka işinize yarayacak videolar vardır. Onları da seyretmenizi tavsiye ederim. Şimdi bir ışık lamba göstereceğim size, tanıtacağım. Bunu aldık. Bu lamba tamircilerin kullandığı, kampçıların, doğa sporları yapanların kullandığı lastikli bildiğimiz kafaya takılan küçücük, yani tabi bunların değişik büyükleri de var. İçinde böyle lastik bandı çıkıyor. Şöyle bir lamba. Tabi bunların dediğim gibi büyükleri, çeşitleri çok da bu en ufağı. En ufağı şöyle lastiği var. Kafaya takıp elinizde iş yaparken sizi yanınızda insan olmadığı zaman, ışığı tutacak kimse olmadığı zaman falan. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte cep telefonunda ışık var, lamba var, ne gerek var? Hayır, bakın şimdi cep telefonunu bir şeyler yaparken bir elinizde yapamayacağınız şeylerde mutlaka tutamazsınız. Yanınızda da insan olmazsa bunlar basit şeyler yani. 3 tane ince pille çalışıyor. Şöyle bayağı da bir güzel led ışığı var yani. 3 modu var. Şu şekilde selektör yapıyor. Şu şekilde biraz daha ağır selektör yapıyor. Bu şekilde de kapatıyor yani. Şimdi bu lamba mesela aracınızın torpidosunda bulunsun. Niye bulunsun? Yolda başınıza bir şey geldi gece veya aracınızın tamamen elektriği kesildi. Tamam anlamıyorsunuz ama yine de bakmanız, bir kayış mı koptu, kaputu kaldırıp bir bakmanız, tamirciye bilgi vermeniz açısından böyle bir şeyin olması iyi olur yani. Kampta, piknikte, doğada, küçücük cebinizde, çantanızda bunu bulundurabilirsiniz. Şu şekilde lastik aparatı var. Böyle takıyoruz. Yani güzel, kullanışlı bir şey. Bunu tavsiye ederim yani. Bunların bulunması gereken şeyler. Yani güzel de ışığı var yani. Işık yeterli. Hele bunu karanlık ortamda düşünün. O yüzden böyle bir lambayı almanızı tavsiye ederim. Şöyle bir kutuda. Bunların değişik boyutları da var. Büyük, bundan belki bir tık küçüğü olabilir. Ama genelde büyükleri var. Tamirciler çok kullanıyor. Tamircilerdeki mıknatıslı. Onlar motora bakarken mesela bir yere yapıştırması gerekiyor. Dar alanda mıknatıslı tutturuyor ama onlar tabi profesyonellerin kullanacağı. Bizim yani bir motorcunun, kampçının, piknikçinin veya kişisel insanların böyle torpidosunda, çantasında, takım çantasında bulundurabileceği küçücük bir lamba. Bunu tavsiye ederim. Bundan mutlaka yanınızda bulundurun. İyi günler.